Mükemmel içerik.
Mükemmel. I am from Global. Sit down dog kaç? 41 kill 41 kere maşallah. <laughs> YouTube. Gamer Yunus. 41 kere maşallah. Kullandığımız hile arkadaşlar SİRİUS tabii ki de. No Wake One. I am perfect number one. No Wake One. YouTube. <laughs> Sit down dog. <laughs> Fight a GT. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. I am from Global and Sit Down Dog. Ben Gamer Yunus ve ne yapacağız? Tabii ki de SİRİUS Internal hilesiyle yükledik ve oyundayız. Rekabetçi giriyoruz. Ve tabii ki de arkadaşlar bu Sirius'un kurulumu bu izlediğiniz videonun hemen açıklama kısmında aşağıda hakkında'nın daha fazla tıklarsanız SİRİUS kurulumunu görebilirsiniz. Oradan Discord adresime de gelebilirsiniz. I am from Global Sit Down Dog Terrorist. Ama terörist olduk. Biliyorsunuz ki CS. Bu ne oğlum? Adam göbek atıyordu. Güzel. Hello team. Or fight GT. Bu ne lan? Oh, what a fighter. Oh, nice, nice, nice. Nemesis? You Optimus Prime. Optimus Prime. Yeah. Alalım abi. Go, go, go. Bu arada arkadaşlar neydi? Küvez. Küvez miydi ya? Dur bakayım şu Discord'a ya. Japon Küvez. Oh Salih. Sen ne yapıyorsun lan?
Şu ha bunu göster.
Ha bu ne oğlum ya? Bu kim bu ya?
Bu bana hesap sattı az evvel. Daha az evvel anlaştık bununla biz.
Ha.
Şey yaptı. İzin istedi. Dedi ki videonuza dedi adımı söyler misiniz?
Bu mu?
Evet.
O tesadüfe bak sen, ben de tam böyle adı bu Küvez bir şeydi sen Küvez. Küvez değil mi? Küvez.
Küvez diye okunuyormuş.
Aynen.
Öyle dedi.
Okey. Kardeşim buradan sana selamlar, saygılar. I am from Global Sitan Dog. Ve bu şekilde arkadaşlar Discord'da muhabbetler, sohbetler ve herkesin konuşmalarını yayınlayacağız. Buradan tüm Discord'a selam olsun. Dediğim gibi sohbetler de gelecek. Discord kanalında konuşmalar. Dediğim gibi küfreden de banlanacak. Daha önce de yapmıştık zaten, hatırlarsın.
Evet.
Bir sürü kişiyi banladık. Ve bu şekilde bazıları şey diyor işte abi ne zaman yapacak? Abi ne zaman yapacaksın? İşte ne zaman bizde videolar çekeceksin falan. Ben zaten elimden geldiğince herkese CS oyunları da giriyorum.
Evet.
Onlarla oyunlar oynuyoruz. Ve bu şekilde devamı gelecek. Dediğim gibi. Hı?
Hatta daha az evvel bir tane adam resim attı. Dedi ki aynı oyundaydık dedi. Resmini attı sana yolladı.
Aynen. Evet, onu da zaten şimdi edit tarafındayım.
He.
Videoyu editliyorum. I am from Global Just Power Sit Down Dog.
O zaman ben kaçıyorum.
Adios, Konota Chiva ve The Fight GT.
Nice. Gel abi. Go go Gazelle Fighter. Oh, Optimus Prime. Gel. Optimus Prime. Of, Optimus Prime. <laughs> Bumblebee. Bumblebee. Oh, I am from Global and Sit and Dog. <laughs> I am from Global and Sit and Dog. Güzel. Şimdi şu adamı habersizce alalım. Uf. Burada shift'e basmıyorum. Şimdi shift'e basıyorum. Bu kadar basit. Uuu, sit and dog. Deagle'la alacağım bunu. Bunu Deagle'la alacağım abi. Deagle'la alacağım onu, izle. Okay, let's go. <sighs> Nice. Bu arada karşı takım oynanarak birbirlerini atmaya başladılar. Kendilerini oyuna atıyorlar şu anda. Evet, o da onu attı, o da onu attı. İzle kardeşim dedim YouTube'da I am from Global. Ve adamlar izlediler. Gördüklerini gördüğünüz gibi arkadaşlar. SİRİUS. No wake ban. Şu an belli ettim zannediyorsunuz. Belli etmedim. Çünkü belli bir kile kadar vurabilirsiniz. Örnek vereyim, 10 kile kadar vurabilirsiniz ya da 15 kile kadar. Ama bunu her oyunda yapmayın. 15 kile kadar belli edin. Vurun, adamlar oyundan çıkıyor ve bitti gitti, bu kadar basit. Adam küfürlü nick yazmış. Küfürlü nick'i koydum kafasına, zık zık yat lan aşağı dedim. Yani bu kadar basit. Vur lan kafalara. Sen kimsin oğlum? I am from Global and sit down dog. Dediğim gibi arkadaşlar, CS2 oyunların kralı ben olacağım her zaman. Adam pingine bak lan. Bu nasıl pingtir oğlum? Böyle ping mi var lan? I am from the fight GT. Oyun bitti arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum ben. Botla oynuyoruz abi. Böyle bir şey yok. I am from Global dediğim gibi. Takım öldü. Bye bye. Adios conta chiva. Az evvelki oyun biraz hızlı bitti. O yüzden ikinci bir Dust 2 girelim bakalım rekabetçi. Ve hilemiz tabii ki de her zaman gibi SİRİUS Baba. Sirius'un tabii ki de kurulumu bu videonun açıklama kısmında söylemiştim. Hadi beni izlemeye devam edin. Oh yeah. Vur kafalara headshot. I am from Global. Gamer Yunus YouTube. Beni izleyin ve eğlenin. Keyfinize bakın. Alın çekirdeklerinizi ve beni izlemeye devam edin lan. Bir dakika. Oyuna girdik. Sakin. Hello team. Oh, where are you from?
Romania, my friend.
Oh, Romania. Nice country with a white GT. I am from Global.
Adam bıçağı var ya. Adam.
Where are you from? Where are you from?
I am from global, global, globale. Novi. Novi Movi var.
Okay, bro. Okay.
<laughs> I am from Turkey, Turkey.
Oh, Turkey. I just come back from Turkey.
Salam alaikum.
Aleykümselam. I am from global. Yunus abi çekerler böyle beni fight'a. Bu arada bu oyunda bizi attı arkadaşlar ve adam bana yazı yazdı. Abi ben Yorimaru diye filan.
Bă, coaie, ce match cancelled?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar maç iptal edildi ve tabii ki de 3. roundu devam ki. I am from global. Sitan Dog Terrorist. 3. maça girdik arkadaşlar. Okay. You understand me? Let's go. Girdik. Bakalım neler yapabileceğiz? Kimlerin kafasına sıkacağız? Bir de headshot. Vur lan. Dur bakalım. Türk var mı? Sonuncusu ve yani dördüncü ve beşinci. Hello team, I am from Global and Sitan Dog Terrorist. Relax team, good job everybody. Abi kim AFK ya? Şimdi arkadaşlar bu adam yazı yazdı. Tabii ki de resmini attım. Sanırsam buymuş. Nick'ine bakalım. Evet, nick'i saklı. Şuradaki Yorulmaru olan arkadaşlar. Ben de sesini attım. Şimdi oyunumuza geçelim. Bizim takım ölüyor. Hello team. Abi kimsede mikrofon yok. Böyle bir fakir bir yer yok ya. Böyle bir şey olamaz abi ya. Bir mikrofon abi. Gidin internet kafeden çalın lan. Çalın oğlum şunu. Lak deyin. Mikrofon işte.
Neyi çalıyorsun?
Heh işte bu, konuşsun oğlum. Sen konuşunca bana moral geliyor. Takım. Bu bir takım. Yani mental, anladın mı? Bana mental lazım. Ya 12 efendim.
Kimse konuşmuyor mu? Kimse konuşmuyor mu?
Bak sen konuştun, bak vurdum. Bir daha vurayım mı?
Vur bakalım reis.
Yanıcı attım. Mid and lower.
Şorta mı girdiler?
Al, oldu mu?
Oo, çok iyisin. 10 numara.
Short short short.
Tamam. Aynen.
Oğlum vurdum. Bak vurdum.
Helal abi. Helal.
Bak vurdum.
O helal reis.
Hani nerede? Oğlum gaza geldim lan.
10 numara.
Info. Kurumuş. SG var sende, aldın.
Reis sesin çok güzel bu arada.
Efendim?
Sesin çok güzel.
Sesim nasıl yani? Oğlum dalga geçme lan şu sesimle artık.
Yani vallahi vallahi
Ya herkes ne zaman oyuna girsem abi diyor sesin şöyle sesin böyle. Oğlum ben de bir insanım. Yani dalga geçmeyin benimle.
etkileyici. Yani şimdi eğer gerçekten sesin bu ses yani gerçek sesin buysa etkileyici bir sesin var gerçekten.
Senin sesin niye uzaktan geliyor bana? Sesin gelir uzaktan dalgalar.
Uzaktan da değil aslında. Mikrofonu ağzıma da sokmuş kıvamdayım da.
Yok bir dakika, ben bir ses açmayı deneyelim.
Reis havalar sıcak. Sen ne yapıyorsun reis?
İyiyim. Video çekmeye çalışıyorum kendi çapımda öyle. İşten geldim. I am from global. Yorgunum.
YouTuber'sın. YouTuber.
Evet YouTuber'ım. Ha, YouTuber'ım ben.
E-sporcuyum oğlum ben. Bir rush bu arada, full B. Hadi.
Allah Allah.
Abi bak yemedi bu sefer, gördün mü? Öldük. O yüzden AK şart.
Sen niye Novoskop atmaya çalışıyorsun?
Efendim?
Niye Novoskop atmaya çalışıyorsun?
Öyle zevkin işte, video dikkat çekiyor ya, o yüzden.
YouTube kanalının adı ne?
YouTube Gamer Yunus işte, YouTube'a Gamer Yunus yazıyorsun. Gamer Yunus. Direkt ben çıkacağım.
Bir dakika, bir daha söyle.
Oğlum yazıyor ya YouTube. YouTube yazmıyorsun.
Ha, o mu?
Gamer Yunus bitti. YouTube'a giriyorsun. Ve hileleri görüyorsun, lanet olsun dostum. Hadi bakalım. Evet, gözlerinden anlıyorum şu anda YouTube'da şok oldu. Abi değil bu maske mesela. Nasıl e-sporcuyum değil mi?
<laughs> Ay, aynen reis.
Ne oldu oğlum, e-sporcuyum işte. Al senin için dur, gelsin mi?
Tamam işte. Bir şey demedim.
Olmuyor bak. Uf. Yeter ama.
Oo.
Window window. İzliyor musun beni?
İzliyorum. Full odak.
Senin için hazır mıyız? Hazır mıyız? Nasıl? Senin için vurdum bu arada, onu söyleyeyim. 6 canı var. O adam beni vurabilirdi ama.
Tabii ki de.
Şu an benim hile mi değil mi olduğumu anlayamazsın aslında. Anladın bir şey bence, anlamadın. Ah kardeşim ah dedim sana, ben hile değilim. I am from global. Al lan sana AWP vereyim diyeceğim, paran da varmış.
Bana verme. Ben kullanmayı bilmiyorum.
Oğlum kullanmayı bilmiyorsan oyunda ne işin var lan? Bu oyunun en iyi silahlarından biri AWP ve diğeri Deagle'dır. AK de olabilir.
Ben de o kadar cross gelişmedi. Ben de o kadar cross gelişmedi. Benim sağlam demek kardeşim. Mesela adamlar A'ya girdi üçü de.
Öldün mü? Beni izle.
Sağda.
O nasıl bir info oğlum?
Uzunda.
Hepsi A'da nedir ya?
Hepsi uzunda reis bombayı kurabilir.
İzle senin için. Bak iyi seyret.
Güzel.
Daha nasıl vurayım abi? Söyle bana. Normal değil miydi bunlar?
Mükemmel yani.
Sence nasıl? Normal abi.
Vuruşlar mı?
E ne var? Ne yaptım ki oğlum ben?
Normal tabii çünkü adam mal mal dikiliyor orada. Vurabilirsin normal abi.
Ya şu vuruşu adam hile diyor mesela, video izliyor. Yani hilesin işte, onu köklemişsin hile. Bak ya sana yemin ediyorum hiçbir şey köklemedim şu anda. Hiçbir şey yok abi, sıfır yani. Namluyu gör. Geliyor. Dur bakalım. Lover, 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 lover. Gel abi. Gel abi. Bak bu normal mesela. Şu anda sıfır yani. Bir tane daha. Bu da normal. Gel abi. Bir tane daha.
Abi bu canaz, canaz 16, iki tane, iki tane, iki tane.
Öldün reis.
Öldük oğlum, ne yapalım, normal vuruyoruz. Adam kutulara bakarak yürüyor bizim adam biri. Mid, mid door, mid door bro, mid door, mid door. Yes, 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 two, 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 and car, car, mid car. Mid car bro. Oğlum adam mid car diyorum size ya. Sana geleyim. E kardeşim adam karda, karda. Yanında adam, hemen yanında karda. Araba var, arabada adam.
Anladım reis, anladım. Sakin reis, sakin.
Ha ha ha, yes, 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 yes.
Sakin.
Aldı. Oh yeah. Sesi geliyor.
AWP'si aldım hep sana şurada.
Adamın sesi geliyor bu arada. Tamam ben vuruyorum ya. Oyunu seri bitirelim, ne diyorsunuz? Infoyu veriyorum. Şunu bir alayım. Tamam. Short. Full short. Full short. Full short. Full short. Full short. Full short rush and sight. Go Billy fighter. Nice. Good job everybody. Bu adamda ne var abi? SSG var, AWP var ya bunda. AWP. Güzel AWP varmış bunda, güzel. One long car. The city go at the fight or GT. Nice. Okay, let's go fight. Eagle al sana bir AWP benden. Al Bolian, sana da bunu atayım oğlum. Bu da her şey eyvallah diyor ya.
Ustam videolarını izliyorum. Mükemmel.
Tabii ki de oğlum, I am from global. Infoyu veriyorum. Full B. Full B, full B, full B. Go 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 go. Go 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 go. Full B rush in. Abi öldüm ben. Üf, o neydi baba?
Ama öleceğiz gibi.
Nice. Aga low HP. Site'da low HP. Tükür öldü, tükür öldü. Çok az canı var. Minik. Oğlum minicik canı var. Oğlum minicik. 3 canı var.
İşte bana reis.
3 canı vardı adamın ya oğlum. Kıldım ben. Bu Auslander kendini kandırıyor. Bak bunun kafasını sıkacağım şimdi. İyi seyret gel. Aldım. Gel. Go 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 long and double door rush.
Go rush, nice.
Abi sen kaç yaşındasın?
Sence?
40, 35 arası.
Yok canım, 56 yaşındayım ben.
Ya o kadar değilsin.
Ya ne haber, benim torunlarım oynuyor bu. Yaşındayım kardeşim.
Evet, yaşını gösterin.
Tabii ki de. Abi vurmuyor hile ya. Bak şimdi alacağım. Niye vuramıyorum? Çünkü benim fovum küçük. Fov küçük bak. Fov küçük. Temiz, basit, GG, good game or fight GT.
O zaman reis 45 mi ya?
Kapıda kapıda. Kar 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 kar. Burada adam, yanımda adam. Benim yanımda, vur onu. Oğlum sen hilesin. Sen hilesin, onu sana söyleyeyim.
Reis hile olsaydım kafayı vurmuştum ama hit vurdum vücuda.
Bir 3 yılı var bunun net. Aldım.
Hilenin mi?
O adama bak. Kafana sıkarım lan.
Hilenin 3 yılı mı abi?
Efendim?
Hilenin 3 yılı mı?
Tabii tabii, hilesiz benim 6 yıl oynamışlığım var. 31 canım var. Zıplayarak git kur şunu ya. Kendim sıkıyorum. No scope attı bizden biri. Last City. Kur bombayı. Yakarım. Last City. Aldın onu, yakarım. Hileyi açtı. Evet arkadaşlar, yakarım hileyi açtı. Kafaları sıkmaya başladı şu anda.
Reis ölme bak.
İzle. Hazır mısın?
Zeus mu geliyor? Ne oluyor?
Zeus atacaktım da vazgeçtim. Arkada biri var sanki. Görmüyor musun kaç mermi var şu anda? Bir mermi var değil mi? Gördüm hareketi.
10 numara. 10 numara.
Hayatta kaçırmam. Hileyi kes. <laughs> Oğlum ne hilesi lan? Ya bunlar biz zamanında çok yapıyorduk. AK'nin bir mermisini bırakıp kafaları sıkıyorduk oğlum biz. Black. Tabii ki de black. Şey bu İngilizce black. <laughs> Black karası.
Yüz karası değil bana değil mi? Black karası. O Eagle. Tamam, kar kar. Koş koş, karda adam. Kardan seni kesiyor. Hadi vur lan. Bokunu çıkarttı adam. Üf, helal lan.
Reis 4 canım kaldı.
Vur onu, vur onu. Ne oldu oğlum sana? Oyuncula, oyuncula bak, oyuncula, hazır mısın? Bak. Adam diyor ki bu yanıcıyı attı gelemez. Al sana bir yanıcı daha. Ya bok gibi silah. Sikin yok abi kimsede. Kafayı yiyeceğim ya. Adamlar beni orada zannediyor. İzle, sus. Adam City'de. 20 saniye. Öldüm herhalde ya. Adam City'ye atladı oğlum bu adam. 10 saniye var neyse. Senin için deneyeceğim. Oğlum ses kasıyoruz orada. Sesleri geldi adamların. Adam tıkı tıkı koşuyor, atladı, ah diye ses geldi. Bunları takip etmiyorsun be oğlum. Sonra geri geldi, beni duydu o da. Adam beni duydu, geri geldi. Bunları takip et be abi. Aga adam gelmiş. Gel lan. Gel lan.
Deagle Show bekliyoruz reis.
Tamam o zaman deneyelim hadi. Abi adam tek attı. Üf, oyun bitti. 3 kişi. Vurabilir miyim? Oğlum 2 kişi birden beni kesiyor. Böyle olmaz ki. Dur şunu alayım. Basit.
Mükemmel içerik.
Mükemmel. I am from Global Sit Down kaç 41 kill 41 kere maşallah. <laughs> YouTube. Gamer Yunus. 41 kere maşallah. Kullandığımız hile arkadaşlar SİRİUS tabii ki de. No Wake One. I am perfect number one. No Wake One. YouTube. <laughs> Sit down dog. <laughs> Fight a GT. <laughs>